俺はモンキー・D・ルフィ。お前らを超えて海賊王になる男だ。
Merhabalar. Bugün Chin Jao gameplay videosu ile sizlerleyim. Madalyaları yine dediğim gibi bir tek bunu bastım. Şunları öyle dümenden uydurdum. Mesela siz aldığınızda bunları craftlaya craftlaya bilersiniz. Trade olarak okey ama. Şuradan %10 geliyor hasar düşüşü. Şuradan %3. Şuradan skill 2 cooldown. Şuradan da skill 2. Skill'ler üst seviye olsa da okeydir. Sıkıntı yok. Defansı yok sayıyor ilk skill. Yani tanklara böyle %25 canlı tanklara tek atabiliyorsun. Full seviyede tabii ki daha çok vuruyor. Bu da breakdance yapıyor kafasının üstünde reis. Dönüyor. Rakiplere vuruyor. Knockback atıyor. Yani bir bayrağı savunmak için güzel bir skill. Hasar vurma çarı değil bu zaten. Savunma çarı, ölmeme çarı. Düşmandan 1 saniye içinde 4 saldırı alırsan %2 HP yeniliyor. Hızlı hızlı saldırılı ya rakiplerde yani. Big Mom gibi falan. HP yeniliyorsun. Tamam, okey. Ya da çoklu mesela Zoro'nun ilk skill'i knockback atan, o da çoklu saldırı sayılıyor. Aynı anda 4 saldırı vurmuş gibi sayılıyor falan. Öyle muhabbetler var değişik. Onu tam kestiremiyorum. A defensive shield that allows you to avoid taking damage orada. Düşman bize saldırdığında sanırım shield, kalkan kazanıyoruz. İlginç. Düşman bize saldırdığında %100 şansla deals fixed. %3 HP yeniliyoruz. Yine HP yeniliyoruz düşman bize saldırdıkça. Skill 2'yi kullanırken stagger down knockback, yani hiçbir şekilde bir şey yemiyoruz ve az hasar yiyoruz. Şunu atarken. Yani bayağı oyalayıcı bir skill. Durduramıyorlar bizi. Belki şeker meker atarlarsa bilmiyorum. Belki Perospero falan durduruyordur. Emin değilim. Emin değilim. Denemedim. Kendi bayrak alanındayken %30 hasar düşüşü. Bir de statü efekti. Bunu tam çözemedim. Her neyse. When attacked by an enemy %100 chance recover HP. Yine aynı şey diyor. Bir düşmandan hasar aldığında %100 şansla %3 HP yeniliyor diyor. Her yerden o var zaten. Burada da vardı. Her neyse. İlginç. Düşmandan knockback yediğimizde %30 HP yeniliyoruz. Ve skill 2'nin, yani o breakdance'ın bekleme süresi %20 kısalıyor. Yani knockback yememiz güzel bir şey. After take damage from an enemy. Düşmandan hasar aldığımız zaman max HP'mizden %30 daha az hasar alırsak defans artışı sağlıyoruz. %30'luk. Bir de skill 2'nin bekleme süresi %3 artıyor. Yani çoklu saldırılar skill 2'yi yine kısaltıyor. Çok vurmayan saldırılar. Max HP'mizin %60'ından fazlaysak %5 can yeniliyoruz hasar aldıkça. Yani özetle diyorsun ki ulan ne anlattın sen bu kadar saat? Düşman bize vurunca can yeniliyoruz. Bunu bilin yeter. Bu. Bir de skill 2'nin bekleme süresi kısalıyor. Bayrak alanındayız. Tek başımızayız ya. 4 kişiyi de tutarız. Öyle bir sağlamız yani. Anladınız mı bu? Karıştırıyorlar da karıştırıyorlar. 50 tane tanım. Bizim tek problemimiz Kaido. İyileşme engeli uyguladığı için o da. Çünkü bu karakter iyileşmeyle hayatta kalan bir karakter. Savunmayla değil.
Ama mesela tek atan çarlara karşı bir şey yapamaz. Atıyorum Luffy. Tak. Tek. Luffy bu yüzden çok güçlü işte. Tek atabilir Luffy bize. Veya Shanks'lar çok kaslıysa tek atabilir. Yeşil Shanks'lar. Vuruşlarımızın üçüncüsü knockback atıyor. Şu vuruş. Bakın. Böyle oyalıyoruz adamı. Adam ebesinin nikahına uçtu. Dodge attın. Kaido'ya karşı çok güçlü değiliz. Ama iyileşme engeli uygulamaması hala ilginç. Bizi görmezden geliyor. İyileşme engeli yemiyorum. Bu acaba tesadüf mü? Yoksa karakterle ilgili bir şey mi? Bakın sürekli can yeniliyorum. Şunu fullleyelim. Şunu fullleyelim. Şunu keselim. Zoro'ya bir breakdance. Basık tutarsanız dönmeye devam ediyor. Bırakırsan bırakıyor mantıken. Şimdi yeni bir cephe açıldı. O cepheye ilerleyeceksin. Bakın knockback yedik, yine can yeniledik. Boostları geldi. Şimdi keserler bizi ama bak. Çünkü breakdance da yapamadık. Breakdance olaydı ölmezdik ama. İkisini birlikte oynasak ama böyle daha da tehlikeli oluruz. Uta oyala utacım, utacım oyala. Ben varken orayı alamazlar. Sadece oyalayın. Adam olan gelsin. Bak hasar yemiyoruz.
Bak armor falan da oluyor üstümüzde. Yani bayağı tank. Güzel bir ikili. İkisi de aynı renk gibi de. Bu Zoan'ı da çıkardık. Chopper'ları. Peli koydum eğitime de. Çarı alan arkadaş da peli kullansın. Var ya şu kartal olan. Şimdi slot açıldı, seriden göstereyim. Hem Zoan hem Grand Line veriyor. Buradan mesela en mantıklı ikincisi kim? Markette satılmayıp da mesela bu. Bu da Zoan. Markette satılmayanları koymak her zaman daha karlıdır. Var mı support slotu? Var. Geçelim sıradaki maça. İlk maç güzeldi. Of, full kırmızı rakip. En sevdiğim. Gerçi Zoro'lar renk değiştiriyor. Mesela bunlar Hakuba çok iyi gider de. Belki Hakuba alırız ya maçı kazanmak için. Ölürsem Hakuba alacağım, tamam bu maç. Bu maç özel. Çünkü King'leri yakalayamayabiliriz. 3 tane King var. Belki de gerek kalmaz. Gerçi 100 level King ya. Gerek kalır diye düşünüyorum. Yani bizi kesmesi imkansız. Ama bizi es geçip bayraklar alabilirler. Orta bayrağa koşmadı King. İlginç. Normalde King'le orta bayrağı çok rahat alırsın. Kaido yok en azından, öyle düşünelim. Şöyle vurduk. Bizim ilk bayrağı kim nasıl gidebilir ya? Ne ara gittin oraya Sansar? 8-8 vuruyoruz gördüğünüz gibi. Bir breakdance geleydi bunlara bir kafa yatmam lazım. Bu gerçek hasar çünkü. Boost'u açık Zoro'yu dojlarsın. Erkek sen gel. Bak ne kadar uçuruyor ha. Ama bizden başka bayrak kalmadı.
Şimdi şu boost bitmeden bir basaydım X2'li. Basamadık, neyse. Güzel. Bayrağı ben daha tutarım. Vermem onlara. Fırlatıyoruz adamı ya. Bu kötü oldu. Knockback direnci de olsa çarın çok iyi olacak. Bayraklar gidiyor arkadaşlar. Kaybediyoruz ama yapacak bir şey yok ya. 3 tane king. Ölmedik. Ama o oraya gidiyor, o oraya gidiyor. Fare gibiler ya. Yani adamların boost'u gelmediği sürece sizi kolay kolay öldüremezler. Belirli çarlar dışında bir iki karakter sadece öldürebilir. O yüzden takıma kalıyorsunuz biraz. Defender oynamanın zaten olayı olur. Takıma kalırsın. Bu sefer de rakipte 3 runner var. Haydi bakalım. Sinsi sinsi adamlar bayrak peşinde, yavaş kalıyorum yani. Bayrağı savunuyorum ama diğerlerine yetişemiyorum. Bu çarda bir de knockback direnci olaymış var ya. 10 numara olurmuş. Biz bayraktan itince King'ler falan bayrağı alabiliyor. Bak karşıdakiler embesil. Hepsi atakır başlıyor. Bir taneniz runner alsa orta bayrağı kapar. Değil mi? Şöyle vuralım. Şöyle gelene koyalım, gidene koyalım. Bakın Zoro'nun şeyinden bile bak canı nasıl fulleniyor. Bir de armor geliyor, armor bitiyor falan aynı anda. Bir muhabbetler oluyor bak. Dikkat ettiyseniz canın üstünde.
Bir de yeşil renkte. Bakın hasar yemiyoruz. Hasar yememi azalttım. Bundayken az hasar yiyoruz ya. Şu an bizi geçemiyorlar. Bak hiç dodge'lamayacağım, bak izle. Vur bana. Kaçmayacaksın ama ya. Vur bana. Kaçıyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Boost açıkken de kafa atmak mantıksız tabi. Şöyle uzaya fırlatalım. Böyle o hiç vurmuyor adama, dikkat ettiysen. Benim hasar da az ama o hiç vuramıyor. Yapma. Oyaladığı için yapma diyorum, yoksa yapması sıkıntı değil. Yani gördünüz. Çar bu. Her yerden can yenilenmesi var. Takımınızda güzel runner varsa zor yani, geçmeniz zor. Böyle bir manyak. Böyle bir psikopat. Yeterli bence, karakterin <laughs> gücünü gösterdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Size vereceğim karakter özetle bu. Çıkmazsa da üzülmeyin, takipte kalın. Zaten Discord'dan da çekiliş yapıyoruz. Her yerden elimize geçeni veriyoruz yani. Ama böyle abi benim çara ihtiyacım var deyip de dilenciliğe gerek yok. Biz zaten hani nasıl diyeyim sana, adil şekilde herkesin ihtiyacı oluyor. Şans o yüzden, anladın mı? Bak. Support karakteri, support karakteri, support karakteri, support karakteri. Bu da support. Bak support, support. Paso Zoan var ya. Zoan Grand Line 600 600 yap. Eyvah. Bu çar var ya, hasar yemez. Bak. Grand Line. Fulllediğin zaman kendinle aynı elementteki karakterlerden %20 daha az hasar yiyorsun. Yani mavilerden. Zoan'ı fullersen de Zayıf olduğun elementten %20 az hasar yiyorsun. %20 idi galiba. %30 mu %20 mi? Şu an gözükmüyor, çok açılmıyor diye de. Yani hem yeşillerden hem mavilerden az hasar yiyorsun. Kırmızı zaten sana çok vuramıyor. Zayıf olan element. Üstüne bir de 606 defender yapsan of. Bir de ikisi de çok uyumlu yani. Biri runner, biri defender. Bununla yakalarsın, bununla tutarsın. Anladın mı? Güzel bir kombinasyon. Gelecekte alternatif olarak da sonuçta mavi kasıyorsun ya mesela. Ultin var. Support olarak da kullanabilirsin. Jos'un var. Güzel karakterler var. Şu Peli mutlaka ama alan arkadaş 100 yapsın. Çok iyi support. Fragları gerekirse ona bas. Fragları markette satılmayan supportlara basabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar, akarsınız.